Merhaba arkadaşlar. Ceyhun Gültekin kanalımızın ilk videosuna hoş geldiniz. Kanalımızda bir sürü video olacak. Elimizden geldiği kadar çekeceğiz. Biliyorsunuz genç yani biz Burak oyundalar gibi yani. Ümidi gibi, Fatih Gans gibi 17 yaşında çocuklar değiliz. Biz yani sıradan görüyorsunuz yani ödev ne olur artık yani. Şurada yani proje yaptık. Aha. Aha, şurada mikrofon. Aha, mikrofon. Mikrofonla çok konuşayım. Yarınki projeye hazırlanıyordum. Ama ilk videomda çekmek istedim. İşte aha mikrofon, bizim yaptığımız bu, öyle elin adamları gibi sesli mikrofonlar değil bizimki. Biz mahalle çocuğuz. Budur mikrofonumuz. Aha makasla bir parça kağıt veya kartonla siz de yapabilirsiniz. Proje sunumu falan. Aha kağıtlarım da burada abi. Sorular. Sorular da burada. Burada da sorular. Sorularımız da burada abi. Burada. Aha, burada sorularımız buradadır. Biz yani mahalle çocuğu kaça inersin diyor. Biraz şey olacak. İşte biz buyuz abi ya. Bak cetvelimizi burada yaptım. Cetvel abi bak, bildiğiniz cetvel. Biz öyle elin adamları gibi para kazanmıyoruz. Ve çok yakında videolar gelecek ve bir kanalına ortaklığımız var. Hatta arkadaşız. Yani sınıf arkadaşıyız. Onu o kanalla da şeyler yapabilirsiniz. Ve başka kişilerle falan da video çekebiliriz. Minecraft çekecek miyiz, çekmeyecek miyiz? Minecraft'ı arkadaşım çekecek. Kanalı birleştirebiliriz. Belki iki kanal yani ortak ama iki farklı kanal da olabilir. Buna siz karar verirsiniz. Ve yakında hemen videolar gelecek. Hoşça kalın.